Merhabalar değerli dostlar, Net Konteyner Prefabrik'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde teslimatını yaptığımız ofis konteyner ünitelerimizin bugün ziyaretine geldik. Gürcan Bey'i şimdi haberi var, İçeride beni bekliyor. İsterseniz birlikte bir girelim. Kendisinin görüşlerini almak bizim için önemli. Çünkü biz müşterilerimizin geri dönüşlerini çok önemsiyoruz arkadaşlar. Bir içeri girelim. Kendisiyle bir sohbet edelim inşallah. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim hayırlı işler.
Sağ olasın Metin'im.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Emre ile birlikte senin yanına geldik.
İyi yapmışsınız.
Konteynerin teslimatını geçtiğimiz günlerde yaptık.
Aynen aynen. Teşekkür ediyorum.
Tanıtımlarını çektik. Ama seninle de bir sohbet etmek istiyoruz. Şimdi insanlara biz bir şeyler anlatıyoruz. Kocaeli'de, İzmit'te bir faaliyet gösteriyoruz. Konteynerden evler yapıyoruz ama uzakta olan insanlar bize güven duyabilir veyahut da duymayabilir. Bu noktada tereddütleri olan insanlar olabilir. Sen bizimle yaşadığın deneyimler noktasında biz sana bir iş yaptık. Belli bir bedel karşılığında. Sence bu yaptığımız iş senin beklentilerini karşıladı mı?
Valla ben bu işi yaptırmadan önce piyasada bir firma arayışına girdiğimde e, genelde hep oklar sizi gösterdi işin sağlamlığı, kalitesi açısından. iki üç firma daha vardı. E, şey yaptım ama e, bu sorduğumda fiyatlar şey olarak da e, sizler kalite olarak daha memnundu insanlar yapılan iş babında.
Sordun mu? Allah razı olsun.
Ondan sonra da biz de kendimiz de yıllardan beri geri dönüşüm sektöründe fabrikalarla çalıştığımız için kendimize uygun, kendimizin kanıtlayacak böyle e, ultra güzel bir şey olmasını istediğimiz için size kendimizi teslim ettik. Bütçe konusunda da teslim ettik. Allah'a şükür şimdiye kadar bir buçuk iki aydan beri içinde oturuyoruz. E, güzel bir proje oldu benim içime sine sine gelip oturduğum dükkanımda.
<laughs> Maşallah. Yani ve
Sizlerden yana bir sıkıntım yok. İş, yapılan işten yana da bir sıkıntımız olmadı. Ee, sizlere, can kardeşlere kendimizi teslim ettik. Allah'a şükür de şimdiye kadar hiçbir sıkıntı.
şimdi müşterilere Net konteyner önerir misin?
Kesinlikle öneririm. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Ha şunu da söyleyeyim, bir İngiliz atasözü mü veya Sakıp Sabancı'nın bir sözü mü, karışık bir şey de e, ucuz mal alacak kadar da zengin değilim yani. Birazcık bütçemi biraz daha zorladım. İyisini aldım. E, piyasada ucuzlarını yapanlar da vardı. Daha ucuza iyisini yapacaklarını da söyleyen insanlar da vardı. Ama Allah'a şükür güven, samimiyet e, o konularda faydasını gördük yani.
Yani bizim bir atasözümüz var. Ucuz etin yahnisi yavan olur.
Aynen öyle, aynen.
Şimdi bunu e, aslında bizler pahalıya satmıyoruz. Bizler belki diğerlerinden çok daha az kazanıyoruz. Ama işin neticesine en son noktaya geldiğimizde bizim kazancımıza bir bereket olduğunu hissediyorum. Çünkü senin gibi kapısını çaldığımız müşterilerimiz derse ki ya tamam Allah razı olsun Benim paramın hakkını verdiniz derse işte bu bizim en büyük memnuniyetimiz. Bu da bizim kazancımızı bereketlendirir diye düşünüyoruz.
Aynen aynen. Şimdi bizim etrafımızda gelen insanlar da bunu soruyor. Yani kime yaptırdın? Çok güzel olmuş. Onu duymak zaten bizi de motive ediyor. Biz de mutlu oluyoruz. Bunu çünkü bir emek verilmiş. Bir, biz, benim için de bu emek. Bir bedel ödüyorsun. Bir şey. Hani dışarıdan bizim de çevremiz var. Gelen insanlarımızın hoşuna gidiyor. Oo, çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Bu tebrikleri almak, bunu şeyi almak hoşumuza gidiyor.
Yani teşekkür ederim. Senden bize zaten e, referansla gelen müşteriler de olmaya başladı.
Hı, evet.
E, yaptığımız iş dolayısıyla. Ayrıca seni ofisin içinde ayrıca kutluyorum. Çok güzel. Yani e, terzi kendini söküğünü dikemezmiş arkadaşlar. Benim şu anda böyle bir ofisim yok. <laughs> Yani geldiğinizde ben de böyle bir ofis bulamazsınız. E, belki de fırsat bulamıyorum diyelim. Yani bu aralar yapmayı düşünsem de işlerin yoğunluğundan e, fırsat bulamıyorum ama inşallah yani bunun aynısını Emre biz kendimize de yapalım.
Allah size de nasip etsin diyorum.
<laughs> Amin.
<laughs>
Amin. Değerli dostlar, bugün e, müşterimizi ziyaret ettik. Kendisinin görüşlerini bizzat kesinlikle hiçbir e, bu işte kurgu olmadan doğal bir şekilde size aktarmasını istedik. Net Konteyner'ı takipte kalın. Bizler sizler için güzel ürünler üretmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın diyorum. Bizi w w w nokta net konteyner nokta com internet sitemizde bu ürünün ve benzeri bütün ürünlerimizin fiyatlarını görebilirsiniz. Videoların altında fiyatlar yok. Neden? Bir yıl sonra bu video hala izlenimde kalacak ama bu fiyat geçerli olmayabilir. O yüzden sizleri kandırmak veyahut da aldatmak gibi bir niyetimiz yok. İnternet sitemizde şeffaf bir şekilde sürekli güncelleyerek bunları devam ettiriyoruz. Bizi sıfır beş yüz kırk bir yüz doksan bir elli bir elli bir nolu telefondan arayarak istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz, mesaj da atabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.